Herkese merhaba. Bugün size evde yapabileceğiniz mükemmel bir ekmek tarifim var. Nefis bir çiçek ekmek yapacağız. Ben bunu zeytinli yapıyorum ama siz isterseniz kıymalı yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz, cevizli yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu ekmek tek kelimeyle mükemmel. Efendim önce bir ufak mayasal çalışmayla işe başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi on gram kuru maya, iki bardak oda sıcaklığında ama kaynar olmayan su ve bir yemek kaşığı toz şekeri çırparak işe başlıyoruz. Bu arkadaş burada beş dakika kadar dinlenecek. Dinlenirken maya orada hafiften aktive olmaya başlayacak. Bu önemli bir detay. beş dakikanın sonunda artık çalışmaya başlayabiliriz. Öncelikle ununuzu tezgahın üstüne alıyorsunuz. Eğer benim gibi şanslıysanız sizin de bir T bir by Kale tezgahınız varsa işiniz acayip pratik. Çünkü bu arkadaş yapışmıyor, çizilmiyor, leke tutmuyor, yanmıyor. Bu özellikle bu tip hamur işlerini yapmak için en çok bunu seviyorum. Ortasını hafifçe bir çukur yapıyorum. Bunu yoğuracağım. Gayet hiçbir şey yapışmadan çıkacak. Önce buradaki hazırladığım mayalı karışımı tam ortasına döküyorum. Arkasından yarım bardak kadar oda sıcaklığında süt ilave ediyorum. Çeyrek bardak kadar ayçiçek yağı ilave ediyorum ve bir yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Klasik usul, önce yavaş yavaş böyle içeriden bir çatalla karıştıra karıştıra sıvıyla unu bir araya getiriyorum. Bu karıştırma işlemini yaparken hamurun tuzu nerede diyenler için hamurun tuzunu alacaksınız ve şöyle en dışarıya koyacaksınız tuzu. Maya iyice hamurun her yerine değdikten sonra tuz işin içine dahil olacak. O yüzden tuzu her zaman dışarıdan ekleyin. Yoğrulabilir kıvama gelene kadar devam edin. Ondan sonra da elinizle güzel bir yoğurma seansına girişeceksiniz bunu. Bu tip biliyorsunuz hamur işlerinde yoğurmak önemlidir ve hamurunuz aslına bakarsanız böyle yapışmakla yapışmamak kıvamında bir yerde mükemmel bir şekilde mayalanacak ve inanılmaz güzel bir ekmek olacak. Hamurun klası kadar T bir by Kale tezgahımın da yani hakkını vereyim gerçekten. Mükemmel bir tezgahtır. Sadece bu işler için değil, üstünde kesme, biçme vesaire de yapabilirsiniz ve asla da sizi yarı yolda bırakmaz. Yanmıyor, kesilmiyor, çizilmiyor, leke tutmuyor ve kolay temizleniyor. Valla ben çok bayılarak kullanıyorum. Acayip de tavsiye ederim. Kale mağazalarından bir görüp en azından bir deneyimlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evine tezgah arayanlar daha iyisi yok. Şimdi gelelim bunun mayalanmasına. Efendim her zaman olduğu gibi bunu güzelce şöyle bir streç filmle kapatıyoruz her tarafını ve bir saat on beş dakika mayalansın diye bu arkadaşı şöyle aşağı tarafa bırakıyoruz. bir saat on beş dakikada yapacak illa bir şeyler bulursunuz. Efendim bir saat on beş dakika bu arkadaşı güzelce mayaladık. Geldiğimiz nokta bu. Var olan hacminin kat be kat üstüne kadar böyle iyice yükselmiş vaziyette. Süper bir kıvamdayız. Hafifçe unu alıp geliyoruz ve Azıcık unladığımız elimizle iyice mayalanan bu hamurun yavaşça mayasını bir ikinci tur yoğurup dışarı atıyoruz. Bakınız ben şimdi bu hamuru şöyle güzelce bir, bir tur yoğuruyorum. Çok az unla çalıştığımız için hamur acayip derecede yumuşak. Bu mükemmel ayrışan ve açılan bir ekmek olacak demektir. O yüzden şu an hafifçe un kullanmaktan çekinmeyin. Ama ilk başta hamuru iyice tutsun diye böyle bolca un eklemiş olsaydık birazcık fazla tıkız bir kıvama gelecekti. Şimdi böyle güzelce yoğurdum. Tezgahın üstünde ince uzun bir form verdiriyorum buna. Bu bir nevi fırınlarda yediğiniz ekmek gibi bir yumuşaklıkta oluyor. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak, on numara beş yıldız bir kıvamda. Yapacağımız şey bu hamurdan yaklaşık sekiz parça porsiyonlamak, hafif yoğurmak, birazcık açmak, ondan sonra da isteyeceğiniz tarz bir iç dolguyla doldurmak. Ben daha önce bunu yaptığımda zeytin ezmesinin ve dilimlenmiş siyah zeytinin inanılmaz yakıştığını deneyimlediğim için ben bu ikiliden fayda sağlayacağım. Eğer isterseniz lezzeti bir tık daha arttırmak için bir parça daha kuru kekik ya da nane ekleyebilirsiniz. Şöyle hepsini güzelce harmanlıyorum. Cömertçe bir kaşık alıp ekmeğimin içerisine hem tanesinden hem de ezmesinden sürüyorum. Şöyle sadece içinde kalacak vaziyette değil, ekmeğin her tarafına bulaşacak vaziyette dolandırıyorum. Güzel bir yuvarlak elde ediyorum. Hafif dışarılara taşarsa çok daha güzel, müthiş rustik oluyor. Arkasından yirmi sekiz ya da otuz santimlik bir kilitli kek kalıbımı yağlıyorum. Ortasına koyuyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Orta yanlara doğru hafifçe bir araya gelecekler. Birazcık sırt sırta verirlerse piştiğinde inanılmaz güzel bir şekilde kabaracaklar. Hepsini böyle yağladığım bu kilitli kek kalıbımın üzerine dizdikten sonra en son dokunuş olarak da üstlerine deniz tuzu ekliyorum. Çok yakışıyor ve ekmeğin lezzetini inanılmaz derecede arttırıyor. Bir de bunu fırına atmadan önce yapmam gereken çok önemli ve çok teknik bir detay daha var. O da üstüne şöyle bir mutfak havlusu, bir bez, bir şey koyup bu arkadaşı buraya bırakıyorum ve on beş dakika mayalansın diye kendi halinde huzur içinde bırakıyorum. Geliyorum. on beş dakikanın sonunda ne çıkacak peki? Bence iyice birbirine yapışmış ve bütün aralardaki boşlukları doldurmuş bir hamur göreceğiz. Tabii ki ya. Hiçbir gün şaşırtmadı beni aslan. Bir tanesi biraz fazla büyük olmuş herhalde. O benim hakkım olacak. Ortadakini Berşan sana vermeyi düşünüyorum. Daha küçük ve minnoş. Bu arkadaş şimdi fırına gidiyor. Fırınınızın ayarına göre ve pişirme derecesine göre yüz seksen derecelik fırında fanlı ayarda otuz beş kırk dakika mükemmel bir vaziyette pişiyor. Üstüne hiçbir şey sürmedik. Yumurta sarısı o bu hiçbir şey sürmedik. otuz beş kırk dakikanın sonunda çıkan ekmeğe inanamayacaksınız.
Efendim otuz beş kırk dakikanın sonunda geldiğimiz nokta budur. Bu mudur? Budur. Bakınız. Fevkaladenin de fevkinde şaheser bir eser. Tabii ki birazcık dinlendirmekte fayda var bu arkadaşı ama ben size detayını göstermek için sabırsızlandığımdan dolayı hemen hızlı bir operasyon yapacağım. Şunun güzelliğine, şunun muhteşemliğine bakar mısınız? Yani hakikaten nefis bir ekmek yaptınız. Vallahi net söyleyeyim size. Yani dünyaca ünlü Brezilya kadrosunun ilk sekizi burada. Şaheser bir ekmek. Kendinizle gurur duyun. O size bakıyor, siz ona bakıyorsunuz. Ben zeytinlisini yaptım. Farklı farklı çeşitlerini yapabilirsiniz. Arasına bir şey koymadan bile yiyebilirsiniz. Yer misin bir aşağı? Biraz soğusun ama. Böyle boğazımda şu anda. Hepinize afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Daha ne yapayım? Şahane bir ekmek yaptınız. Sizi tebrik ediyorum.